Rüyada el görmek ne anlama gelir? Rüyada el görmek, kişinin kendi hayatına işaret eder. Yakın zamanda müjdeli bir haber almaya, haberin sadece kendisini değil aile bireylerini de mutlu edeceğine, huzurlu bir ömre, güzel bir hayat sürmeye işaret eder. Rüyada şişmiş el görmek, rüya sahibinin borçlarının biteceğine, zevkler için para harcayacağına, ailesi tarafından zaman zaman tepki almaya da işaret eder. Kendisine çeki düzen vermesi gerektiğine delalet eder. Rüyada siyah el görmek ise rüya sahibinin olumsuz işlere girmesine, iş hayatında zarar etmeye işaret eder. Rüyada birinin el uzattığını görmek ise kişinin yakın bir arkadaşı tarafından yardım alacağına, bu yardımın hem maddi hem de manevi olacağına işaret eder. Rüyada başkasının elini görmek ise kişinin sahip olduklarının değerini bilmesi gerektiğine, iş hayatında ve günlük yaşantısında başka birinden yardım almaya delalet eder. Rüyada gökyüzünde el görmek ise sahip olunan malın ve mülkün değeri bilinmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada sağ eli görmek ise kuvvet ve güç almaya işarettir. Rüya sahibinin dertlerinin bitmesine, dostlarıyla birlikte olmaya işaret eder. Rüyada sol eli görmek ise maddi zorluktan kurtulmaya, yeni bir aşka işaret eder. Rüyada el tuttuğunu görmek ise destek almak anlamına gelir. Rüyada erkek eli görmek ise rüya gören kişi kadın ise ve bekarsa evlenmeye, bir erkeğin elini tutmak zorlu bir işin üstesinden gelmeye işaret eder. Rüyada kadın eli görmek ise rüya gören kişi erkek ise zorlu günler geçirmesine delalet eder. Rüyada birinin el uzattığını görmek dostlarıyla birlikte hayatını kolaylaştırmaya delalet eder. Rüyada kirli el görmek ise yeni bir iş kurmaya işaret eder. Rüyada kopmuş el görmek ise büyük bir işe girmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.